Merhaba çocuklar, nasılsınız? Evet, bugün ne yapacağız? Kurban Bayramı geliyor. Dedim ki bir harçlıklarımızı koyabileceğimiz bir çanta yapalım dedim. Bir eve kullanacağım, bu telleri kullanacağım. Makasım var. Bir de beyaz gramofon kağıdım var. Şimdi ne yapacağım? Öncelikle bunu böyle ikiye katlayacağız. Daha sonra istersek buradan elinden tutmamız için yapabiliriz. Ya da teli koyup şuradan iki tane de tapabiliriz. Ama ben en başında şunu yapayım. Şimdi bunu şöyle ikiye katladığımızda, tekrar ikiye katladığımızda ne yapacağım? Şuradan bir tutmak için yuva açacağım. Ellerimle tutabilmem için şöyle birazcık daha açayım. Ve şuradan açtık mı tutamacımız hazır. Evet, şimdi bu yan taraflarını da yapıştıralım. Hem o yapışana kadar biz de üstünü süsleriz. Evet, şu yanlarına şöyle azıcık yapıştırıcı sürelim. Bir tarafına da bu tarafına da sürelim. Ve ikiye katlayalım. Evet, onlar yapışa dursun. Hem biraz baskılayalım hem de üzerine resim yapacağız şimdi. Dedim ki sade kalmasın bu dedim. Sade kalmasını istemediğim için hemen ne yapacağım? Üstüne bir tane koyun çizelim dedim. Şöyle kalemimle bir sınır çizeyim. Gördünüz mü? Bulut çizer gibi böyle yumuş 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 kıvır kıvır tüyleri var ya koyunların. Ondan yaptım. Şuraya bir tane yuvarlak bir kafa çizelim. Sonra onun başı da böyle ne var? Saçları var. Sonra şöyle kulaklarını yapalım. Şöyle bize de güzel bir gülümsesin. Evet. Şurada bir de ayak yapalım ona. Evet. Şurada da şöyle küçük bir kuyruk olsun. Peki bunu nasıl süsleyeceğiz? Kuzucuğumuzu hazırladık. Ne yapacağız? Önce kuzumun tüylerinin olduğu kısma yapıştırıcıyı süreceğiz. Şöyle kafasına da sürelim. Sonra gramofon kağıdını böyle koparacağım, koparacağım. Tüylerin olduğu kısma yapıştıracağım. Koparacağım, koparacağım. Yapıştıracağım.
Evet, harçlıklarımızı toparlayacağız değil mi? Onları hemen harcamayalım. Hepsini harcamayalım. Birazı kalsın. Sonra gerektiğinde harcamış oluruz. Hem bir söz var biliyorsunuz değil mi? Sakla zamanı, gelir zamanı. Bütün paranı aldığın gibi harcama. İhtiyacın kadarını harca, gerisini sakla ki başka bir ihtiyacın olduğu zaman elinde paran olsun. Evet, kumbaralar yapıyoruz değil mi ellerim? Onları atabiliriz. Şöyle kuyruğunu da yapıştıralım. Bir de pufuduk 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 tüyleri var onların. Evet, bu da burada. Saçına da yapıştıralım mı? Şöyle birazcık küçültelim bunu. Evet, başında da var. Şurada da az bir şey kalmış. Hemen ona da yapıştıralım. Evet, çantamız hazır. Gördünüz mü? Çok da tatlı bir çantamız oldu. Şuna şöyle bir de kirpik yapalım. <laughs> Çok tatlı oldu. Evet çocuklar, çantamız hazır. Sizler de paralarınızı koymanız için gördünüz mü? Hadi bakalım. Bayramınız kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz çocuklar.